Merhabalar, bugün yakaladın.com'dan aldığım disklerden bahsetmek istiyorum. Ürünleri daha şimdi elime geçtiği için şimdi tanıtıyorum. Şöyle ben kare olanlarını tercih etmiştim. O yüzden karelerini yollamışlar. Buradan onun için teşekkür ediyorum. Öncelikle ürünleri ilk defa sizinle açacağım. Şöyle avucumuzun içi kadar küçük. Hepsini tek tek göstereyim. Birincisi B05 isimli disk. Şöyle. Diğeri B06. Bu B06 bende vardı. Diğeri B08. Diğeri B07. Ve en sonuncusu da B27. En beğendiğim disk bu ama çok küçük desenler, idare etmeye çalışacağım. Neyse, öncelikle ürünü ilk defa size açıyorum. Nasıl olduklarını bilmiyorum. Ama daha önce aldığım ürünlerden şanslı olduğum için bunların da iyi olduğunu düşünüyorum. Tırnaklarında sizin için şu an Golden Rose'un 221 numaralı ojesi var. Lila renkte, leylak rengi denilen bir oje. Öncelikle 5 tane disk olduğu için bütün tırnaklarımda size her diskten bir desen yapmaya çalışacağım. Öncelikle en beğendiğim ya da öncelikle şu B07 diskinden başlıyorum. İçinden size şu deseni seçtim. Şurada en alttaki çiçekli deseni. Şimdi onu yapacağım ama öncelikle üzerinde bulunan jelatini kaldırmam gerekiyor. Şöyle kenarlarına benim yaptığım gibi yaparsanız jelatin zaten yavaş yavaş kalkar. Şöyle çektikten sonra zaten sorun yok. Ben tırnaklarıma desen yapmak için Flormar'ın şöyle Super Shine serisinin 14 numaralı ojesini kullanacağım. Bu oje ayrıca konakta da kullanılıyor. Öncelikle Kağıdı da daha önce yakaladığım.com'dan aldığım şu stamp ve scraper olan ürünü kullanacağım. Ama ben scraper'ımı kullanmıyorum diskler çizdiği için. Siz de benim gibi onun yerine kart kullanabilirsiniz. Bir eski banka kartı veya market kartı olabilir. Öncelikle şu en alttaki dediğim çiçeğe ojemi sürüyorum. Daha sonra kartımla sıyırıyorum ve baskı pompamı alıyorum. Sonra da tırnağıma aynı şekilde bastırıyorum. Bakın, gerçekten diskler çok güzel. Evet. Daha sonra başka bir diske geçiyorum. Bu sefer de B27 diskini kullanacağım. Bu diskten de sizlere şu deseni yapacağım. Tekrar jelatini, bunu da jelatinini kaldırıyorum. Aynı ojemi şöyle böyle boyunca sürüyorum. Kartımı sıyırıyorum ve baskı pompamı alıp şöyle tırnağımı geçiriyorum. Çok güzel desenleri. Ama ben biraz kötü bastım olsun. Şöyle gerçekten çok güzel. Tabii disklerinizi böyle kullandıktan sonra pis bırakmayın kesinlikle. Onun için ne yapacağınızı en son göstereceğim. Daha sonra orta parmağıma da B08 diskinden şu çiçeği yapacağım. Tekrar sıyırıyorum jelatinini. Zaten şurada yazı var, Protective Coating diye. Bir ok da var zaten. Ayrıca o oku da konakta kullanabilirsiniz desen yapmak için. Ojemi sürdüm. Scraper'ımı aldım. Stamper'ıma geçirdim. Ve en son tırnağımı uyguladım.
İkinci diskim, yani son ikinci diskim B06. Oradan da şu Çince, Japonca mı olan harf olabilir, şekil olabilir bilmiyorum. Onu kullanacağım. Şöyle yapıyorum. Jelatinini çıkarıyorum. Bu arada jelatini çıkarttıktan sonra diskler gerçekten ayna gibiler. Bakın. Oradan dediğim gibi şu Japonca olan deseni ojemi sürdüm. Sniper, Scraper ve bitirdim. En son şu B05 diskimden şu ortadaki değil, hangisini? Şu çiçeği kullanacağım. Kenarı geldiği için ojemi de sıyırdım ama olsun. Güzel oldu. En son dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Genelde ben disklerimi temizlemek için şöyle bir kulak pamuğu kullanıyorum. O asetonumu döküyorum üstüne. Böyle. Daha sonra şöyle içini iyice temizliyorum. İşte bu kadar. Sizin de almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu fiyata gerçekten kaçırılmayacak bir ürün. Hepinize iyi günler. Blogumu uğramayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.